Merhaba arkadaşlar, FitJobs Supplement kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu videoda size kısaca e, ithal ürünle yerli ürünün arasındaki farkı anlatacağım. Ee, ben size hani işte ne ithal mi almalıyım, yerli mi almalıyım, böyle sorular var. Ee, ithalat sürecini anlatayım ve yerli imalat sürecini anlatayım. O e, sonucu siz çıkartın. Ben bir şey söylemeyeyim. Şöyle söyleyeyim size mesela bir saniye. İşte Olimp Whey. İthal. İthalat süreci şu şekilde arkadaşlar. Biz İstanbul'da yaşıyoruz biliyorsunuz. Ee, gemi İstanbul'a yanaşıyor. Gümrüğe geliyor. Gümrükten Türk yetkililer e, ürünü alıyorlar. Ne gelmiş? Bir konteyner whey protein. Verin bakayım diyor. Alıyor. Laboratuvara götürüyorlar. İncelemeye sokuyorlar. Sonra Türk yetkililer diyor ki kardeş buraya diyor yüzde yüz yazmışsın. Bak bant var üstünde. Buraya diyor yüzde yüz yazmışsın. Sen diyor buraya yüzde yüz yazamazsın. Bu diyor yüzde doksan çıktı. yüzde yüz whey yazmışsın, yüzde doksan çıktı diyor. Kapat. Almam diyor malı. Tamam. Buraya diyor şu da bant. Altına diyor yirmi yedi gram protein var yazmışsın ölçekte. Bir ölçüye biz baktık diyor. yirmi altı nokta sekiz gram çıktı diyor. Sen diyor bunu yine sokamazsın. Bunu da diyor kapat. Buraya diyor doğruyu yaz. Arkadaki değerler de bunlar tabii değişince değişiyor. Arkadaki değerleri de Türk yetkililer diyor ki bu çıktı. Biz laboratuvarımıza soktuk. Bu üründen bu çıktı. Bunları yazacaksın diyor. Bunları yazıyorlar. Firma bunları düzeltiyor basit bir çözümle. Diyor ki tamam diyor buyurun. Türk yetkililer alıyor. Bir daha laboratuvara sokuyor. Üstünde yazanlar doğru. İthalata okey veriyor. Ürünler Türkiye'ye geliyor. Supplementçilere dağılıyor. Supplementçiler satmaya başlıyor. Şimdi ithalat süreci bu. Yani ne? İthalat sürecinde şurada, burada yazan değerlerin hiçbirinde bir gram değil sıfır nokta bir gram bile oynama olamıyor. İthal ürün bu yüzden yüzde yüz güvenilir. Ee, kendi ülkesinden çıkarken bir denetim görüyor. Bizim ülkemize geldiğinde bir denetim görüyor. İthal ürün bu yüzden güvenilirliğiyle zaten bana göre şahsen iki sıfır önde. Şimdi gelelim yerli ürüne. Abi yerli üründe de şöyle bir şey var. Şimdi ithalat bu kadar denetleniyor abi. Yerli ürüne, yerli imalatçıya da e, illaki denetimlerden geçiyorlar ama ne tarz bir denetimden geçiyor? Nasıl bir Prosedürü var? Ben şahsen bilmiyorum imalat prosedürlerini. İlla ki geçiyordur. He, ama ya ne var, adam çıkartmış işte bilmem ne nutrition. Türk. Abi protein tozu çıkartmış. iki kilosu beş yüz lira. Her ölçekte yedi gram kreatin yazmış. beş gram B C A. Ulan zaten yedi gram kreatin daha pahalı zaten. Nasıl bu olabiliyor yani ya? E demek ki burada bir bir şey var burada yani. Burada bir yanlış var. Adam da bizim adam da bizimkiler de alıyor onu abi. Ben diyor de şey yaparak alıyor yani onu diyor. Bizi öbürlerine aptal muamelesi. Sen buna diyor yedi yüz vermişsin. Ben diyor bunu aldım. Bu kadar getiriyorum. Ben diyor bunu aldım üç yüze, içinde de diyor her ölçekte yedi gram B C A var, altı gram kreatin var falan. İnanıyor buna, yiyor bunu. Yani bu e demek ki orada bir şey var baba. Oradan anla yani kendini hani, ama anlamıyor. Bilmeyebilir insanlar. Ee, şimdi Big Joy, Hardline gibi bunlar da yerli marka ama hani bunları bunların bir bilinirliği var. Bunlar bir marka yani. Gerçekten bir değer yani bunlar. Anladın mı? Bunlar da ithalat, ihracat yapıyorlar. Bunlar da satıyorlar. Yurt dışına ürün satıyorlar. Anladın mı? Hani Orta Doğu'da Big Joy, Hardline var yani. Sadece Türkiye'de satılmıyor. Bunlar yurt dışlarında da satılan ürünler. Kaliteli ürünler ama şimdi mesela Big Joy yazmış işte buraya ölçekte beş gram. Diyelim ki üç gram var. beş yazmış yalandan. E şimdi bunun en büyük rakibi Hardline. Hardline bunu e, alıp laboratuvara sokup gidip bunu rezil etmez mi? Alın der size, bakın Big Joy bizim rakip firmamız böyle yapıyor demez mi? E bunlar da birbirlerini bu şekilde şeylerde kollayacakları için, açıklarını kollayacakları için zaten herhangi bir e, kendilerini negatif etkileyecek bir şey yapmamaya özen gösteriyorlar, yapmıyorlar. Bu zamana kadar herhangi bir şey görmedik. Ama ben daha fazla hani yorum da yapmak istemiyorum. Sonuçta yerli firmalar da hani gerçekten e, ahlaklı, düzgün ahlaklı, kaliteli ürün yapanlar da var. Vardır. Ama hani adam yazmış, adam yerli bir marka çıkartmış. Dediğim gibi beş gramda B C A var, üç gramda kreatin var, dört gram glutamin var, otuz gramda whey var. Yaz Allah yaz yazmış adam yani. Ama ben size kısaca süreci anlattım arkadaşlar. Süreç bu şekilde işliyor. Karar yine sizin. Ee, bu arada kanala abone olup videoları beğenirseniz de bize destek olmuş olursunuz. Ee, biz size mümkün mertebe fayda sağlamaya çalışıyoruz. Siz de bize küçük iki tık hareketiyle gerçekten büyük fayda sağlamış oluyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.